Selam dostlar, ben Christ. Bugün sizinle birlikte güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, umarım güzel tatlı bir video olur. Şöyle bir masa bakacağım. Hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce hemen hatırlatayım size. Yorumlara herkes Payfix ve kripto hesap cüzdanlarını bıraksınlar. Para atıyorum biliyorsunuz ki her kazanç videosunda da olduğu gibi. Yorumlara bırakmayı unutmayın. İnşallah bugün kazanırız. Şöyle masa bakıyorum. Hangi masaya geçebiliriz diye. Şu masa biraz uygun gibi gözüktü. Bu masaya bir geçelim. Canlar inşallah keyfiniz saatiniz yerindedir. Bugün hızlı ve yavaşlı bir şekilde oynamak istiyorum. Ufak da bir e, video dışı oynadım.
For the dealer,
yüz iki yüz liralık masada oynadım.
thank you for playing, and I wish you the best luck in the next
Yani birazcık derin mevzular var oyunlarda. Tam anlayamadım ama bakalım ne olacak.
bet. Bets are closed.
Bayanına çok tatlı bir bayana benziyor. Gürcü ablamız.
Stand for the dealer.
Ve arkadaşlar e, abone olduktan sonra yorumlara herkes Payfix ve kripto hesaplarını bıraksın.
That's four twenty.
Sizlere para atıyorum biliyorsunuz ki. Kaçırmayın abi.
The dealer shows blackjack
yirmi bir açtı. İyi ki girmemişiz böyle ya.
for the best of luck.
Valla kerametten iki şey olur biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bets are open.
Başlıyoruz.
Welcome to the table.
Yalandan bir bahis alalım, yan bahis.
To the table.
Arkadaşlar bugün hedefimiz, güzel bir hedefimiz var.
Bets are
Şöyle yirmi yirmi beş K falan kar yaparsak kaçmayı düşünüyorum. Ee, benim gibi de oynayan varsa da kendini belli etsin. Çünkü yirmi yirmi beş K hoca günlük çok güzel paradır. yirmi açtı, çok da güzel. yirminin üstüne yirmi geldi.
three seven seven.
Gayet iyisin.
Here on seven.
Ve arkadaşlar yorumlarda sabitlediğim sitelerde e, çok bonus muhabbetleri var.
Four
Rekabet var içinde. E, ve sizin işinize yarayan şeyler bunlar oyuncuların.
dealer show.
Bizim de işimize yarıyor. Gayet güzel oluyor.
Six
E, gidip size siteye kayıt olup bonuslara bakmayı unutmayın. Çok güzel kazandık bu arada. Gayet güzel.
table winners, amazing win.
on numara beş yıldız şu an ya. Attı gidiyor.
And I wish you the same luck in the next hand.
Tekrarlayalım bahisi. Çünkü bir yirmi K kazanç yaptığımız zaman baba kaçan.
Bets are open.
Ve arkadaşlar şöyle bir seriye başlayacağım yakın bir zamanda. Ee, yüz bin lira yüklemeyi düşünüyorum. yüz elli bin falan. Ve o parayı beş yüz K yapmaya çalışacağım. Öyle bir seri başlatmayı düşünüyorum.
Of luck.
Sizler de ne düşünüyorsunuz? Onu da söylemeyi unutmayın yorumlarda. Belirtin. Çünkü kanalımız yeni. Desteklerinizi bekliyorum açıkçası. yedi açtı. Bize bir onu daha verirsen yorumazsın. Bir onu versen de yan bahis de alsaydık keşke. on üç attı ama.
Box number three,
E, kapalı da var yerde, çekeceksin mecbur.
stand nineteen. Box number four, decision eight.
Hadi oğlum.
Double down eight, one card only, that's fourteen. Box number five, here on thirteen.
Oh güzel.
Decision
Bekledim. Ya güzel bir şekilde şöyle dese de biz de bir rahatlasak açıkçası.
what about fifteen, stand box number seven, here on twelve, that's nineteen.
Lütfen lan. Hadi oğlum lan.
Stand nineteen, dealer shows seventeen.
Ne açacaksın? on yedi açacaksın. Gayet güzel gidiyor şu an.
The winners, amazing.
Arkadaşlar dediğim gibi kazancımızın
I wish you best of luck in the next.
e, yüzdesini dağıtıyoruz. Her yorumlarda belirttiğim gibi. Abi çok basit ya. Abone olup sadece kripto cüzdanını bırakıyorsun.
Bets are open.
Payfix'ini bırakıyorsun. Daha gidiyoruz şu an.
Bets are closed.
Umarım keyfinizdir arkadaşlar. Ben çok bu aralar hırslı oynuyorum. Hırslı oynama nedenim de bayağı bir sıkıntı. Oha!
The dealer.
on da attı herkese. on dokuz verdi bize de.
Box number
Ya bu ilk eller güzel gider. Umarım şöyle bir üç el daha dört el daha kazanırız. Direkt videomuz beş altı dakika sürebilir.
four twenty, five nineteen.
Öyle giderse. Hadi katlı kasayı. altı patlar ya.
Stand nineteen, stand nineteen, dealer shows.
Kapalı altı. on üç yirmi üç yaparsın.
Too many for the dealer.
Çok güzelsin.
Congratulations.
Allah ağzımla çağırdım.
Amazing.
Gayet güzel gidiyor şu an. on bin lira kazancımız var.
I wish you the same luck in the next hand.
Ama yan bahis aldığımız sürece ya ben aslında almak istemiyorum ya yan bahis ama zamanda şey oluyor. Nedir onun adı arkadaşlar? Bir anda gelmesiyle ortalığı yıkıyor.
Bets are closed. Best of luck.
Güzel oluyor açıkçası. Blackjack tayfa bilir zaten yan bahisin mantığını ve önemini.
Ace for the dealer.
Bak adam yan bahis kaçırdı.
Insurance bets are open for decisions.
Ah. Açma olmaz.
Dealer shows, and that's blackjack for the dealer.
Açtı.
Thank you for I wish you best of luck in the next hand.
Biraz üzdü ya bu. Biraz üzdü. Bak böyle gidersen ben bende biraz hırs var arkadaşlar. Biliyorsunuz videolarımdan. Gerçekten hırslanıyorum bazen. Bak bahisi kendim otomatikman bir şekilde yükseltiyorum ya sinirden.
Bets are closed. Best of luck.
Şu dükkana bak. dokuz dört
Four for the dealer.
Bir on ver de bizi yorma diyecektim. Gayet güzelsin.
Box number two seventeen, decision on seventeen.
Ah, güzel.
Stand seventeen, stand four, box number four.
Kapalı dördü var. onu yirmi bir yapmazsın umarım. dörtten ve üçten çok korkuyorum ya.
Here on eight, and that's nine nineteen, nineteen.
As geldi.
Stand nineteen, stand nineteen, stand fourteen, dealer shows six,
altı on altı.
six. Too many for the dealer.
Oh.
Congratulations, they amazing.
Çok güzel. yetmiş bire geri çıktık. Güzel.
And I wish you the same luck in the next hand.
Herkes kazandı bu arada. Gayet güzel oldu bu.
Bets are open.
Arkadaşlar uzun video istiyorsanız da gerçekten söyleyin. Hani e, yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Böyle yedi sekiz dakika video çekiyoruz. Tadında bırakıyorumdur büyük ihtimalle ama illa uzun isteyen vardır.
Best of luck.
Hani on dört on beş dakika çek diyen illa vardır. Ah, dört, iki, üç, yedi, on katı geldi bize.
For the box number twelve, decision on twelve, straight number five, stay on twelve, box number three, sixteen, stay on sixteen, box number four, stay on seventeen, box number five, double down, card only, fifteen, twelve,
iki, üç, dört, evet. Double vuracağım. Bu gelirse video bitiyor. İnşallah gelir. Sen on yedi güzel. on bekliyorum zaten. on bekliyordum. Çekmesek patlıyormuş bu arada.
six.
Patlat. Orospu çocuğu yapma ya.
Game, and I wish you best of luck in the next hand.
Özür dilerim arkadaşlar.
Bets are open.
İstemsizce oldu.
Bets are closed, best of luck.
Kumar psikolojisi ya. Hadi.
The cutting card came out. I'll change the shoe after this round. Seven for the dealer.
Bize on verir misin? Kapalı yedi var yerde. As veya on ver.
Amazing blackjack on box number two and on box number seven, box number nine, decision on nine.
Buna koyayım seni. Dostlar.
Double down nine, one card only, that's ten.
Kapalı yediye çeksek mi diye düşünüyorum. Kartlara bakıyorum yani kartlara.
Decision on eight. Apologies, double down eight, one card only.
Bul vurdular.
That's ten. Box number five, fifteen.
Kalıyorum.
Stay on fifteen, stay on nineteen. Dealer shows that is special
on sekiz açıyormuş. Merak ettim. Gelen kartı şu an merak ettim ya.
box seven.
Ne gelecek de.
Thank you for playing, and I wish you best of luck in the next one. Apologies.
Çok mu yüksek oynuyoruz ki bahisi?
Bets are open and it's time for a shoe change.
beşte bırakalım. Oh. Gidiyor. Hadi. Hadi.
Thank you for your patience. The shoes changed successfully. Now the game may continue. Bets are closed. Best of luck.
iki, on, sekiz, dört açtı kendine.
For
Bize bir on veya bir as olur. iki olur. Çok güzelsin. Ben buna double vururum muyum?
box thirteen, what's your decision?
Düşünebiliriz. Düşünebiliriz buna. Gelirse var ya, harika olur ya ama.
And that's four for the
Arkadaşlar vurmak istiyorum ya.
That's
Dördü var yerde.
fourteen box number three, eighteen.
Verir lan bize. Hadi.
eighteen box number four, sixteen. sixteen box number five, now ten, card only.
on. on.
That's eighteen, number six, seven, here on seven,
Yes. Risk. Abi yirmi olunca rahatlıyorum ben ya.
now ten, here on ten, and that's twenty, decision on twenty.
üç geliyormuş.
Seven.
on geliyormuş. ona ona daha varmış. İki kartımız varmış. on dört. Hadi bir on.
Too many for congratulations, table full winners.
Oh. Oh, tamam, güzel.
Playing, and I luck in the next.
Güzel dostlar, güzel. seksen üç. Ben çıkarım ya, yirmi üç bin. Gayet güzel para. Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Videomuz on dakika olmuş zaten. Gerçekten güzeldi. Yorumlara bırakmayı unutmayın. Kriptoları. Öptüm sizleri. Kendinize iyi bakın. Bay bay.